Geri geldim. Twitter. Şimdi hayal edin. Çok güzel bir hayatınız var. O mükemmel sarışın kız sizin sevgiliniz. Mükemmel bir fiziğe sahipsiniz. O istediğin V8 motorlu Tofaş. Günün çok güzel geçiyor. Sonra diyorsun, biraz Twitter'a girip dolaşayım, bakalım neler oluyor dünyada. Ya da bir tane postun altına giriyorsunuz ve o aptal insanın yorumunu görüp daha sonrasında diyorsunuz ki hangi dünyada yaşıyoruz biz? <laughs> Shipper'lar. Burada cinsiyet önemli değil. Burada tencere kapağını alıp çorba kaşığı ile beraber evlendirebilirsin. Genel olarak animelerden çıkıyor bu shipper'lar ya da ne bileyim popüler dizilerden. Ama benim internette gördüğüm genelde hep Deku ile Todoroki.
Todoroki, this is my mom. Mom, this is my Todoroki. No, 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 wait, wait, no, no, no. Hello, I'm
Genshin Impact. Genshin oynayanlar neden oynuyor bir açıklayabilir misiniz? Ben bu boktan oyunu bir kere indirdim ve yarım saat içinde geri sildim. Oyunu oynayanlar genel olarak ya emo kızlar ya da fanboy erkekler, ha bir de Discord moderatörleri. Oyunu sırf anime kızlarının eteklerinin altına bakmak için oynuyor çoğu insan. Şimdi Genshin oyuncularının korktuğu iki şey göstereceğim. Eğer Genshin oyuncusuysanız videodan ayrılmanızı tavsiye ederim. FNAF. Five Nights at Freddy's kitlesi shipper'lara benziyorlar çünkü tüm robotları birbirleriyle... FNAF eskiden korkulan bir seriydi. Ani jumpscare'lar, korkunç parti oyuncakları, şimdi milletin seks oyuncakları. Furry'ler. Kendini biyolojik olarak bir hayvan olarak gören bir kitle. Ciddi manada kendini bu tarz vahşi hayvan kılıklarına bürüyorlar ama inanın bir tanesi bile çimene dokunmamıştır. Madem hayvan gibi davranmak, giyinmek istiyorsun, kendini o şekilde görüyorsun. Ormanda o kıyafetle bir hafta geçirsene. Metalciler. Şimdi metal camiasından kötü bir yorum almadan ben de metalciyim. Kanye'yi mesela çok severim. Metal camiasına şöyle bir durum var. Eğer bir grubun 3 şarkısını saymazsan anında poser'sın. Bana
Avlev Mauf Faszi Shimi Vemdu Troab Kvef Vo Ei Po Hffx.
grubundan 3 şarkı say. Bilmiyorum. Poser. Bir de yorumlarda Gacha Life diye bir şey önermişler ona. O ne? Ha. Bu ne lan? Oğlum bu ne?